Rajkumari müşteri bekliyor. Bebeği evde uyuyor, bakmakla yükümlü olduğu bir ailesi var. Ancak bugün durum iyi değil. Rajkumari gibi yüz binlerce Hintli kadın seks işçisi olarak çalışmak zorunda. Ülkedeki kast sistemi nedeniyle bugüne kadar devam eden korkunç bir gelenek. Peki bu nasıl değişir? Başkent Yeni Delhi'den sadece 3 saat mesafede bambaşka bir dünya var. Burası Genelev köyleriyle tanınan Rajasthan vilayeti. Geygoli köyünde Ankita ile buluşuyoruz. Seks işçisi olarak çalışıyor. İsteği üzerine adını değiştirdik. Her ne kadar öyle görünmese de Ankita reşit olduğunu söylüyor. Müşterisi için hazırlık yapıyor. Müşterileri civar köylerden erkekler veya bölgeden geçen tır şoförleri ya da mevsimlik işçiler. 3 yıldır bu işi yaptığını ve kendi kararıyla başladığını anlatıyor. Çünkü kazandığı parayla ailesine destek olabildiğini söylüyor.
पापा ने बताते बुआ वहाँ रहती है अलवर में, इस लाइन की है, तो पता चला फिर। हाँ, तो इस लाइन में आओ तो गरीबी भी ज़्यादा ही था ना, इसकी वजह से।
अभी तुम कितना पैसा कमा लेती हो महीने में?
महीने में 60-70 हज़ार कमा लेते।
60-70 हजार।
अब घर में कोई है नहीं, घर वाला वो मतलब ज़्यादा वो होते थे, रोते थे अकेले बैठ के। तो मैंने बोला इसी लाइन में आऊँगी, पैसा मैं कमा के दूंगी तुम्हें, घर बनाना है, बहन की शादी करनी है।
और कोई कर्ज है जो उतारना है?
उतार दिया।
कर्ज उतार दिया। कितने का कर्ज था?
10 लाख का।
10 लाख? 10 लाख रुपए तुमने उतार दिए 2 साल में?
3 साल में।
3 साल में।
Borçlanmak zorunda kalmak birçok aileyi kısır bir döngüye sokuyor. Bankalar seks işçilerine kredi vermiyor. Seks işçiliğini gelir kaynağı olarak kabul etmiyorlar. Aileler de fahiş faiz isteyen tefecilere yönelmek zorunda kalıyor. Bu da onları daha da fakirleştiriyor. Rashna, onun da ismini değiştirdik. 7 kardeşin en büyüğü. Yüksek borçları yüzünden o da seks işçiliği yapıyor. Annesi ve teyzesi gibi.
मैं 15-20 साल की थी ना, जब से काम करना खाना पीना समझने लग गया था। मतलब जब मैं अपने परिवार की स्थिति अच्छा नहीं देखा, जब मैं खुद ही आ गई समझ में।
क्या स्थिति थी परिवार में?
मेरे छोटे छोटे भाई थे, बहन थे। अब हमारे भीख मांग के खाते थे हम।
दूसरे के घर पे भीख मांगने जाते थे, वहाँ जाकर खाना खाते थे। हमारे रहने का ठिकाना नहीं था, घर नहीं था, बाहर नहीं था, ज़मीन जायदाद कुछ भी नहीं था। मेरे मम्मी करते थे, फिर भी हमारे घर गुजारा करने के लिए बम्बई में होटल में जाते थे, ये करते रहते थे। हम छोटे छोटे थे जब। फिर मैं समझने लग गई कि हाँ, मेरे मम्मी हमारे घर चलाने के लिए ऐसे होटल पे जाते हैं, ऐसा काम करते हैं। फिर मेरे मम्मी को मैंने मना कर दिया, मैं मम्मी आप होटल पे मत जाया करो, हमको अच्छा नहीं लगता, मैं जाया करूँगी, मैं कमाया करूँगी, मैं अपने घर खुद देख लिया करूँगी।
Rashna kendisini Mumbai'de seks işçilerini çalıştıran kişiyle tanıştıracak aracıya gitmiş. Seks işçiliği devletin izin verdiği bu ağ üzerinden işliyor. Seks işçiliği Hindistan'da yasal ancak kadın ticareti yapmak yasak. Ne var ki polis görmezden geliyor. Hindistan'da 15-35 yaş aralığında milyonlarca seks işçisi olduğu tahmin ediliyor.
एक बार बम्बई में मैं जब इतनी समझते भी नहीं थी, तो बम्बई में चले गए हम कस्टमर के साथ में। तो कस्टमर ने बम्बई में मेरे साथ में बहुत बुरा तरीका किया था, पूरा पैसा भी नहीं दिया था मुझे, और मुझे बहुत मारा भी था, और बहुत उल्टा सुल्टा मेरे साथ बहुत बदतमीजी काम किया उसने। और मेरे कपड़े वपड़े सब लेके उठा के सब बाथरूम के ऊपर डाल दिया था। फिर मेरे हाथ भी नहीं पहुँचे इतने ऊंचे वाले, मतलब बहुत हाल किया।
Hindistan'daki genel ev köylerindeki yoksulluğun bir sebebi de damgalanmış olduklarından kaynaklanıyor. Bu köylerin sakinleri en düşük seviyedeki bir kastın mensupları. Bediya, Banchada ve Kanjar gibi bu kadınların mensup olduğu etnik kökenden gelenler uzun süre göçebe olarak yaşadı, sürekli yer değiştirdi. Bu kadınlar seks işçisi olarak çalışmaya itilmeden çoğunlukla dansçı, akrobat ya da sihirbaz olarak çalışıyorlardı. İşleri ve yaşam tarzları nedeniyle İngiliz sömürge yönetimi bu etnik kökenden gelenleri bir tehdit olarak görmeye başladı. 1871 yılında Suçlu Kabileler Kanunu'yla suçlu olarak sınıflandırıldılar. Bu Hindistan'ın bağımsızlığına kadar böyle kaldı. Günümüzde hala bu etnik kökenden gelenler ayrımcılığa uğruyor, ön yargılar var. İş bulmaları neredeyse imkansız. Ailenin erkek bireylerine soruyoruz durumu.
है ना, बहुत पक्षपात है मैडम। देखो, पहले हमें अभी नौकरी वोकरी मिले तो हम इस लाइन में जाएं भी नहीं, हमारा सुधार होता जाए, क्योंकि हर घर में एक दो बंदा रहे तो इनकम भी आती रही। अब क्या इनकम तो इतनी मिलती नहीं है, खर्चा ज़्यादा है, इनकम कुछ है नहीं, तो इस वजह से थोड़ा हम पिछड़े हुए हैं।
बाहर का समाज आप लोगों के समाज को बहुत अच्छे नज़रिए से शायद नहीं देखता है। आप लोगों ने कभी ऐसा फेस किया है इस तरह का कोई पक्षपात बाहर के समाज से?
करते हैं, बहुत लोग करते हैं ऐसे पक्षपात, क्योंकि कभी पहले हम बाहर जाते थे ना तो हमें कोई पास में भी खड़ा नहीं होने देता कि तुम इस कास्ट के हो, यहाँ से जाओ, ये हो, बहुत बातें करते थे। पर अब थोड़ा थोड़ा सुधार आ गया, क्योंकि हम सब पढ़ाई वढ़ाई की ग्रेजुएट की, इस वजह से थोड़ा सुधार आ गया।
पढ़ाई वढ़ाई की वजह से थोड़ा सा, हाँ।
नहीं पहले तो कोई हमें ना घर के पास भी नहीं खड़ा होने देता था, ऐसा होता था हम लोगों के साथ। स्कूल जाते थे ना तो बहुत बुरा लगता था, कोई हमें पास में भी नहीं बिठाता था, हम दूर बैठते थे। इस वजह से हम तो क्या हमारी आईडी भी नहीं दिखाते थे वहाँ पे कि हम कौन से कास्ट के हैं।
Buradaki birçok çocuk babalarının kim olduğunu bilmiyor. Tabii ki müşteriler seks işçilerine isimlerini söylemiyor. Ancak bu büyük bir sorun çünkü birçok yerde baba adıyla resmi kayıt olunabiliyor. Bununla beraber eve parayı getiren oldukları için birçok ailede saygı duyulan ve özgürleşen kadınlar oluyor.
जो कमाता है वो स्ट्रांग रहता है। अब जैसे हमारे यहाँ पे लेडीज़ें कमाती है तो वो खुद वही चलाती है सब कुछ, घर वर सब कुछ, स्ट्रांग वही रहते हैं, उन्हीं की चलती है घर में पूरा। ऐसे नहीं कि जो इस लाइन में होती ना तो हम उसको मतलब आगे ही रखते हैं, हमसे खुद से आगे रखते हैं उसको, इज्जत देते हैं, सब कुछ देते हैं उसको, हर कुछ।
Toprak alan, ev inşa eden ve borçları ödeyenler kadınlar. Hindistan'ın geri kalan yerlerinde bu nadir görülen bir durum. Kimileri köyü tamamen terk ederek Delhi, Mumbai hatta Dubai'ye kadar gidip büyük şehirlere yerleşiyor. Birçok erkek kadınlara evde destek olarak ev işlerini yapıyor, çocukları büyütüyor. Ancak seks işçileri için aracı olarak çalışan da var. Ve tamamen kendi başına kalmış kadınlar da var. Özellikle yaşlılıkta bu zor olabiliyor. Snehlata'nın sadece seks işçisi olarak çalışan bir kızı vardı. Ardından kızı öldü. Muhtemelen cinsel yolla bulaşan bir hastalık yüzünden. Tek ailesi kızıydı. Ta ki ölene kadar. Burada birçok kişi farklı şekilde yaşayıp daha iyi bir işi olmasını istediğini söylüyor. Ankita'ya kalsa bu işi bırakıp evlenmek istiyor ama ailesini geçindirmek zorunda. Rashna çocuğuna iyi bir eğitim sunmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Bunun kendisi için de bir kurtuluş yolu olduğuna inanıyor. Ancak bir yandan da bu köylerde ufak da olsa bir değişim var. Gudu Nagar, seks işçiliğinin bitirilmesine çalışan bir STK tarafından desteklenen bir öğretmen.
Of
O, kurtuluşun eğitimden geçtiğine inanıyor.
हमारे कुछ परिवार ऐसे हैं कि जिनको एजुकेशन से जोड़ा। आज पढ़ लिख के एक बच्ची है जो कि दिल्ली में पुलिस में है, वो जयपुर में जेल पुलिस में है, MA BEd किया हुआ है। उसका एक भाई CRPF में, वो तो पूरा परिवार ही हो गया। एक परिवार और है हमारा यहाँ, उनके सारे बच्चे उसमें दिल्ली वो जयपुर SMS में है, तो उसमें लैब टेक्नीशियन की पोस्ट पे है। उसकी एक बहन है जिसने MCom कर रखा है, वो तैयारी कर रही है। एक दूसरी डॉक्टरी की तैयारी कर रही है। तो ये भी बदल गया पूरा। ये 2, 4, 6 परिवार हमारे बदल गए हैं।
Öğretmen Gudu Nagar da göçebe olarak yaşamak zorunda kalan etnik gruplardan birinden geliyor. Onun da ailesinde seks işçileri vardı. O bu geleneği yıkmak istedi. Önce kendisine, sonra da akrabalarına okuma yazma öğretti. Eğitim ve haklar konusunda daha fazla bilgi. Bu, buradaki gençlere üzücü geleneklerini bitirmek, seks işçiliği olmayan bir hayat kurmak için yardımcı olabilir.